Müdür bey buyurun, çayınızı getirdim efendim.
Eyvallah, sağ ol Şahin Bey.
Müdür bey, bir istirhamım olacak. Hani bugün Arefe ya.
Arefe ise. Yani bugün ben biraz erken çıksam, mezarlık ziyareti falan yapacağız da. Ne alakası var kardeşim, ne mezarı ne arefesi ya, çalışacağız ya. Efendim 1 Ocak'ta çalışmadık.
Bir Ocak başka, Arefe başka kardeşim. Hem bayram değil, seyran değil Arefe. Çalışacağız akşama kadar. Hem ne demişler? Çalışan demir pas tutmaz.
Ama onu söyleyenler zamanla demirin yıprandığını söylememişler müdür bey.
Demagoji yapma bana. Çıkıyorum ben.
Hayır olsun inşallah, nereye?
Bizim hanımın babasının mezarını ziyaret edeceğiz. Oradan da bizimkilerin elini öpüp Bodrum'a kaçacağız. Tatil hesabı. Bayram tatili.
Müdür bey, bizim mezarlık ziyaretleri.
Uzatma istersen kardeşim. Ekmek aslanın ağzında. Çalışana iş var, çalışmayana yol var. Hadi eyvallah. Vay dünya vay. Sana kimler doydu, kimler doyacak dünya. Mezardakiler kalksa sana ne diyecek dünya? Bayram Allah'ın bayramı. Bize ne gerek? Müdürün bayramı tabi. Bizim bayramımız mı olacak?